Cevap ver.
Ney?
Müzeden çaldığın kolyeyi bana verip sonra benden mi çaldın?
Zehra bak, sonradan çok pişman olacağın şeyler söyleme ne olur.
Ben sana inanmıştım Ziya.
Bak Zehra. Ben sana bu kolyenin aynısını alacağımı söylemiştim değil mi? Hı? İşte bak. Al bak işte burada. Gel bakalım. Ulan iyi ki şu kolyenin aynısından aldık bir tane ya. Yoksa yanmıştık. Al bak, inanmazsın diye fişini de aldım. Bu da fişi.
Oha, çok pahalıymış.
Biraz öyle. Umarım bunu da çaldırmazsın yani. Biraz dikkat edersin.
Beni kandırmıyorsun değil mi Ziya?
Zehra, ben evleneceğim insanı niye kandırayım ya? Niye böyle bir delilik yapayım? Ha? Bir şey daha almıştım sana. Kuyumcudan.
Ne almıştın?
Sürpriz olacaktı ama. Zehra, benimle evlenir misin?
Evet. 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 Evet.